Sağlıklı Şeyler'e hoş geldiniz. 2021'in ilk videosuyla karşınızdayız. Bakalım yılbaşında yediklerimiz, pardon, yılbaşında <laughs> yediğimiz hurmalar <laughs> bizi ne kadar <laughs> hırpalar. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ay gözlerim akıyor. Arkadaşlar yılbaşında ne yaptınız ya? Nasıl geçti? Bu videoyu yılbaşından önce çekmiyormuşuz gibi davranalım lütfen <laughs> yani gerçekten. Yılbaşında ne yaptığınızı anlatır mısınız? Ya da ne yapacağınızı ne yaptığınız gibi anlatın bana.
Yani bir şey yapmayacağız pandemiden dolayı evdeyiz, ne yapalım?
Tam işte evde olmak tehlikeli değil mi sence?
Evde olmak tehlikeli tabii ki de.
Özellikle çok kalabalık ortamlarda olmadıktan sonra evde olmak sanki daha fazla yemeğe itebilir mi? Yemeğe, içmeye falan, yoksa tam tersi mi olur?
Cansu, pandemide 10 kilo aldım.
<gasps>
Sen düşün. Yani yılbaşı çok umurumda değil şu an. Yılbaşını düşünmüyorum.
Tamam ama şimdi yılbaşını düşen insanlar için biz bu videoyu çekiyoruz değil mi? Arkadaşlar şapkamı beğendiniz mi?
Şapka inanılmaz.
<laughs> Şimdi tamam, okey. <clears throat> Geyiği bir kenara bırakıp yılbaşında neler yedik, neler yaptık. Muhtemelen yedik, içtik. Şimdi ne yaptık, ne ettik bakalım. Şimdi yılbaşında çoğunlukla şöyle bir algı oluşuyor. Sanki daha fazla yememiz gerekiyormuş, daha fazla kalori almamız gerekiyormuş, daha çok alkol içmemiz gerekiyormuş falan gibi bir algı oluşuyor. Bunun sebebini şuna bağlıyorum ben. Hani böyle sene boyunca çok çalıştık, ettik, didindik falan ya böyle. Sanki onun bir mükafatıymış gibi. İstediğim her şeyi yiyebilirim, istediğim her şeyi içebilirim kafası geliyor. Bence bu kafa zaten yanlış. Çünkü zaten senin her anında bu yeme içme olayını devam ettirebilir kişi yani. Problem yok. Yılbaşını beklemesine gerek yok yani bunun için bence. Sence?
Bence de yok. Ama bu özel sebep. Mücbir sebeplerden dolayı.
Mücbir sebeplerden dolayı.
Aynen.
Buradan da Bartu ve Melikşah'a <laughs> selam.
Yani
Yılbaşında varsayıyorum siz de bu kafada olan insanlardansınız. Yediniz, içtiniz, ondan sonra baktınız ertesi gün tartıya çıktınız. Aman tanrım 3-5 kilo almışım, tamam mı? 5 kilo alamazsınız herhalde. O kadar da değil yani. O kadar da yemezsiniz herhalde yani, değil mi? O kadar da yemezsiniz herhalde. Tamam, yani 2 kilo aldınız. 2 kilo almak mümkün yani, olabilir. Çünkü zaten bol bol sıvı tüketmiş oluyorsun. Yani sıvıdan kastım alkol. Alkol sıvı oluyor benim şimdi söyleme tarzımda. Ama tabii ki yiyecek de tüketmiş oluyorsunuz. Yani mesela ne tükettiniz? İşte karbonhidrat mı yediniz ya hamur işi mi yediniz? Ondan sonra çok fazla et türü şeyler mi tükettiniz? Kızarmış mıydı bunlar? Kızarmamış mıydı? Ondan sonra ne bileyim patates var mıydı? Hamburger miydi? Pizza mıydı? Ne kadar alkoldü? Hangi alkoldü? Bunların hepsi aslında yılbaşından sonra bunu nasıl telafi edeceğimizi etkiliyor. Nereden başlayalım? Sen bana bir soru sor.
Mesela sen olsan ne yapardın?
Nasıl yani ne yapardım?
Ya mesela alkol olarak ne içerdin?
Yani bu gece ne bileyim birayla başlayıp cinle devam edebilir mesela.
Yemek olarak ne yerdin? Birayla başlayıp cine devam ettin. Sonra yemek ne var? Yemek.
Yemek aile yemeği olacağı için ne varsa Allah ne verdiyse yiyeceksin tabii.
Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse var.
Aynen yani sofra dolu bu gece.
Sofra dolu bu gece. Tamam. Buradan da yani yılbaşı günü çektiğimizi de anlamış oldu insan.
Sofra dolacak, sofra dolacak o gece.
<laughs>
<laughs> Diyorum o zaman sofra o gece dolacak.
Şimdi şöyle diyelim. Yılbaşında dediğim gibi yılbaşı ertesi telafi etmek için yılbaşında ne yediğimizin ve neler içtiğimizin aslında bir önemi var. Ne kadar çok şeker tükettik, ne kadar çok protein tükettik, ne kadar çok bunlar kızarmıştı, yani ne kadar çok yağ tükettik. Aslında bunların hepsi bizim bir sonraki gün, hatta bir sonraki gün, ondan sonraki gün, ondan sonraki gün, yani önümüzdeki, onun devamındaki 3-4 gün neler yapacağınızı aslında etkiliyor. Eğer çok şekerli şeyler tükettiyseniz, yani mesela çok daha fazla hamur işi, çok daha fazla tatlı, çok daha fazla alkollü içecek ve bu alkollü içecekler de çoğunlukla şarap, bira tarzı, böyle hani şekeri yüksek alkollerse özellikle devamındaki 3 gün daha karbonhidrattan fakir ve protein ağırlıklı beslenmek işe yarıyor. Çünkü zaten vücut yeteri kadar çaba sarf etmiş ve glutenle baş başa kalmış ve şişmiş ve böyle davul gibi olmuş vaziyetteyken oradan biraz uzaklaşmak, bir 3 gün kadar uzaklaşmak, daha çok metabolizmayı hızlandıran, böyle onu teşvik eden, çalışmaya teşvik eden protein tüketmek biraz daha iyi oluyor. Ama tabii ki burada şunu söylemiyorum. Yani hani bundan sonra devamında hiç karbonhidrat tüketmeyin, böyle işte bir ay karbonhidrat yemeyin falan, öyle bir şey yok kesinlikle. Bir 3 gün glutenden, karbonhidrattan bir miktar uzaklaşmak olayın toparlanmasına, daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur. Bir de şöyle düşünenler var. Onlara bir kere bir bu düdüğü öttürmek istiyorum.
<laughs> Sinirim bozuldu pardon.
<laughs> Bak şimdi. Nasıl olsa yılbaşında çok yedim. Önümüzdeki 3-5 gün hiçbir şey yemeyeyim.
Olmaz.
Hayır. Tabii ki hayır ya. Ne demek yani? Şimdi yılbaşında yiyip içmiş olman neden böyle bir cezalandırmayı gerektiriyor ki? Değil mi İrem ya? Diyetisyen İrem lütfen konuşur musun? Kesinlikle katılıyorsun. <laughs> Zaten hep kesinlikle katılıyorsun. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere o fikirden bir uzaklaşmamız gerekiyor. Tamam mı? Yani yılbaşında çok yemiş, içmiş, acayip şişmiş falan olabiliriz <laughs> yani. Ne kadar da kafiyeli oldu. Yemiş, içmiş, o kadar da şişmiş olabilirsiniz. <laughs> Ama kesinlikle bu şöyle bir cezayı hak etmiyor. Hiçbir şey yemeyeceğim. Mesela sadece çorbayla geçirilen günler, sadece kabakla geçirilen günler, sadece yoğurtla geçirilen günler. Bunlara külliyen karşıyız arkadaşlar. Bakın külliyen karşıyız.
Tatsız günlerde diyebilir miyiz bunlara?
Tatsız günler. Zaten böyle bir beslenme şekli yok arkadaşlar. Yani ben hani orada <clears throat> daha önceden detoks programlarımız, detoks videomuzda anlattığım gibi, detoks videomuzda anlattığımız üzere Bu tip tek besinli hani diyetler aslında bizim çok hoşumuza giden diyetler değil. Dolayısıyla yılbaşında ne kadar yemiş içmiş olsanız bile lütfen bir sonraki gün yılbaşında yediğiniz içeriğin ağırlığına göre 3 gün boyunca onu bir miktar azaltın. Tamam mı? Tamamen sıfırlamak bile gerekmiyor. Çünkü zaten ben hatta size dur ya, ben hatta size şuraya
Evet. Ne koyuyoruz oraya?
bir tane diyet listesi koyayım. Yılbaşı sonrası diyet listesi. Nasıl ama toparlanma programı.
Güzel.
Güzel. Şurada.
Tamam.
Yakınlaştırın. Screenshot. Çıktı.
Alındı.
<laughs> Alındı. Tamam. Bu programı 3 gün zaten yaparsanız yeteri kadar fazlalıklarınızdan kurtulmuş olursunuz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hiç bana soru sormuyorsunuz.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yani şu an halkın sesi olarak sormak istiyorum.
<laughs> Bir saniye, bir saniye. İrem halkın sesi oldu şu an. <laughs> Evet.
Ben zaten sağlıklı besleniyorum.
Evet.
Ama kaçamak gibi yapmak istiyorum. Sıradan güzel böyle bir yemeğimi yiyeceğim beslenme düzenimde. Alkolümü de bu sağlıklı beslenmemi bozmadan kararında tüketmek istiyorum. Ne tüketmemi önerirsiniz? Ya da bu içecekleri tüketirken kullandığımız ekstra sıvılar olarak ne önerirsiniz? Mesela bir cini ya da vodkayı sek olarak mı önerirsiniz? Yoksa onun toparlanmasına yardımcı olabilecek şeyler var mı ya da daha da kötü etkileyecek sıvılar var mı? Bundan bahsetmek ister misiniz?
Yeah, that's my girl man. Halkın sesi, diyetisyen İrem.
Halkın sesine bak.
Yeah, yo.
<laughs> Halkın.
<laughs> Hadi bakalım diyetisyen İrem'e gelsin o zaman. Evet. <laughs> Şimdi bir kere zaten şöyle bir şey var. Eğer ki sağlıklı besleniyorsa zaten normal hayatında, gerçek kendi hayatından, gerçek hayatında <laughs> yalnız yılbaşı sahte hayatınız, bak unutmayın. Yılbaşı diye bir şey yok. Bunlar hep uydurma, bunlar hep kafir işleri bak.
Ya aynen.
Yılbaşı diye bir şey yok. Neyse. Şimdi <clears throat> eğer ki zaten kişi normal hayatında sağlıklı besleniyorsa ve yılbaşında işte böyle bir kaçamak, bir öğün kaçamağı artı işte bir alkol tüketimi yapmak istiyorsa bir sonraki gün toparlanma programı diye bir şey yapmasına gerek bile yok bu arada. Normal kendi sağlıklı beslenme rutinine geri döndüğünde herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Ama hangi alkol tüketebilir diye sordu bu arada mesela İrem bana. Çoğunlukla biz kilo alımını etkilememesi ve kilo verme sürecinde de kilo verme sürecini etkilememesi açısından alkol oranı yüksek, gıda içeriği düşük alkolleri tavsiye ediyorum ben.
Cin.
Cin, vodka bunların başında geliyor aslında.
Uçağı.
Daha doğrusu şöyle düşün. Alkol bir kere şeffaf olması lazım. Alkol şeffaf. Herhangi başka bir şeffafla karıştırdığın zaman eğer renk almıyorsa, bak bu çok önemli. Eğer renk almıyorsa o alkolü hani daha az gıda maddesi içeriyor gibi düşünebiliriz, tamam mı? Basitçe.
Beyaza kaçmıyorsa diyelim rengi.
Beyaza kaçmıyorsa, yani mesela az rakı çok su gibi yani. <laughs> Fazla beyaza kaçmıyorsa. Ya işin şakası ama sonuçta yüksek oranı alkol oranı yüksek olan içkilerde, alkollü içeceklerde vücudun verdiği tepki şu oluyor. Zaten ihtiyacı olmayan bir enerji kaynağı vücuda geldiği, temas ettiği için onu hızlı bir şekilde uzaklaştırmak istiyor. Dolayısıyla eğer ki gıda maddesi de yanında fazlasıyla yoksa, atıyorum işte mayalanmamışsa, işte arpa, buğday tarzı bir şey yoksa, içinde malt değilse, işte viski gibi falan değilse <clears throat> bunu uzaklaştırması çok daha kolay oluyor. Dolayısıyla bizim tavsiye ettiğimiz şeylerde, içeceklerde de çoğunlukla cin, vodka gibi yüksek oranlı alkollü az içecekli, <laughs> az gıda maddeli alkolleri tavsiye ediyorum.
<laughs> Tamam. Bunu kendine çaldın şu an.
Evet. <laughs> Şimdi peki o cini neyle birleştirelim diye de sormuştun galiba, değil mi? Yani neyle böyle birleştirelim? Ya gidip de meyve suyuyla birleştirmeyelim tabii yani. Ne diyorduk? Çünkü gıda maddesini istemiyoruz fazlasıyla. Dolayısıyla ne olabilir? Mesela soda. Soda çok güzel. Ben nasıl yapıyorum biliyor musunuz? <gasps> Sen alkol mü tüketiyorsun? <laughs> Şimdi ben nasıl yapıyorum hazırlarken? Bir kere cin. Cin'i tek geçerim arkadaşlar. Ben vodka sevmem zaten. İçmem vodkayı, sevmiyorum.
Evet, ben de sevmiyorum.
Cin. Cin aslında vücudun en kolay atabildiği alkollerin başına geliyor. Onu bir kere söyleyeyim. Cini sodayla birleştirip böyle donmuş meyveler var ya, işte frambuaz, böğürtlen falan gibi, işte çilek gibi falan böyle ama donmuş. Ay. Donmuş meyve. Donmuş meyveler. Onlardan böyle birkaç tanesini ezip onunla karıştırıyorum. Ondan sonra bir iki tanesini içine atıyorum. Bir dilim de limon atıyorum, anasını satayım. Oh be yani. Hiçbir şey yok. Onu iç istersen 3 tane 4 tane iç. Ertesi güne tertemiz uyanırsın yani. Tertemiz. Ama tabii yani 20 tane içme. Birleştireceğimiz içecekler, yani diğer sıvılar ya da hani onu birleştireceğimiz diğer içerikler minimumda gıda maddesi içeriyorsa zaten hiçbir problemimiz yok. Bazen de şekersiz tonikle falan da karıştırabilirsiniz. Onu da seven de var çünkü. Ama hani gidip de böyle işte yani 2 şişe şarap, yok işte 5 tane bira falan böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Sonra ertesi gün uyandığınızda böyle hani şey gibi uyanırsınız. Yani onu yaşamamak için, böyle tertemiz uyanmak için cin gibi alkolleri tercih edebilirsiniz zaten, adı üstünde. Evet arkadaşlar, bu bilgileri Sadece yılbaşı akşamı değil, yani senede bir defa değil. Her özel akşamınızda, yani evlilik yıl dönümünüzde, doğum gününüzde, işte başkasının doğum gününde fark etmez. Yani ne zaman kendinizi böyle bir işte bir şeyin içerisinde çekilmiş gibi hissettiğiniz zamanlar vardır ya böyle. Hani o anda bir şey yemeniz ve içmeniz gerekiyordur. Bu gibi durumlarda bunu kullanırsanız, bu anlattıklarımı kullanırsanız gerçekten herhangi bir zarar görmeden, yani kilo verme sürecindeyseniz de veya kilo koruma sürecindeyseniz de herhangi bir problem yaşamadan devam edebilirsiniz hayatınıza. Ama tekrar yılbaşı sonrasına dönecek olursak, yılbaşı sonrasında toparlanmanın en temellerinden bir tanesi çoğunlukla zaten işin içerisinde alkol ve çok büyük porsiyonlarda yemek yeme olacağı için olabildiğince yüksek proteinli bir 3 gün geçirmenizi tavsiye ediyorum ben. Yılbaşından sonraki 3 günde. Yani mesela nasıl bir öğün olur? Ben buraya bıraktım zaten hani yine bir toparlanma listemizi ama üstünden geçecek olursak mesela ne yapabiliriz? Kahvaltıda ekmeksiz böyle yumurtalı bir kahvaltı olabilir. Veya canınız yumurtalı bir kahvaltı istemiyorsa ne yapabilirsiniz? Böyle yulaflı ve sütlü bir kahvaltı yapabilirsiniz. Belki yulaf lapası yapabilirsiniz. Belki kahvaltıyı pas geçebilirsiniz. Bu da bir ihtimal gerçekten. Çünkü hani çok yemek yediğiniz için belki kahvaltı ihtiyacı duymayabilirsiniz. Bir bardak kefirle veya bir bardak işte ayranla böyle bir kendinizi bir hidrasyona maruz bırakabilirsiniz. Yani doğru mu söylüyorum onu? You can hydrate yourself, okay? I don't know how to say it in Turkish, so <laughs> yani sabahleyin bir bardak ayran veya bir bardak kefirle güne başlayarak kahvaltıyı pas geçerek kendinize hidrasyon sağlayabilirsiniz.
Hidrate edebilirsiniz, doğru oluyor.
Bu senin için birazcık zor olacak ama gerçekten hani bunu yapabilirsin Burak. Sonra devamında mesela işte ara öğün ihtiyacınız yoksa ara öğün yapmayın ama hani gün içerisinde acıktığınız zaman özellikle böyle <clears throat> işte balık olabilir, tavuk olabilir, hindi olabilir, kırmızı et olabilir, köfte olabilir. Yani böyle bir protein ağırlıklı bir öğün tercih etmenizi tavsiye ediyorum ben size. Yanında belki böyle pişmiş sebzeyle veya işte bir salatayla destek olabilirsiniz ekmek tüketmeden. Belki akşam yemeğinde de bir kase çorba içebilirsiniz. Bir sebze çorbası olabilir, bir mercimek çorbası olabilir. Böyle hani besleyici bir çorba olmasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü vücudumuz biliyorsunuz alkol tükettiğiniz zaman çok fazla vitamin ve mineral kaybediyor. Çok yani sizi tuvalete çıkarttığı için, idrara çıkarttığı için. Dolayısıyla bunları yerine koymak için de böyle sebze ve işte besin değeri yüksek, işte vitaminleri, mineralleri yüksek gıdaları tüketiyor olmanıza fayda oluyor. Dolayısıyla yılbaşı sonrasında toparlanma programımızda bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Peki sıvı olarak böyle ödem atıcı şeylere yönelsinler mi? Mesela bol yeşil çay içeyim ben dünkü alkolden şişlik ödemimi atayım.
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle hayır. Yani hani bir kere bol bol su içmek buradaki sıvıyı en çok dengeleyen, oradaki işte vitamin mineral dengesini, elektrolit dengesini en çok iyileştiren durum içecek su. Onun dışında illaki bol bol yeşil çay tüketeyim, bol bol kiraz sapı tüketeyim, bol bol işte efendime söyleyeyim kuşburnu tüketeyim, her neyse yani işte. Bunlar Yapılmasını çok böyle hani ısrarla tavsiye ettiğimiz şeyler değil. Su içmeniz yeterli arkadaşlar yılbaşı sonrasında. Bol bol su. Su. Su hayattır bak.
Lıkır lıkır, şakır şakır.
Bak cildiniz parlar. Metabolizmanız çalışır. Sizi tuvalete çıkartır. Sizin metabolizmanızı düzgün çalıştırır, yağ yaktırır. Tamam mı? Yakılan yağları attırır. Su için. Su.
Tamam.
Evet. Sağlıklı şeylerden bu haftalık da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendime, beğenmediyseniz de yine beğendim tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her hafta yeni bir videomuz olacak.
Evet.
2021'de sağlık, sıhhat ve sevgi, huzur ve eğlence ve biz sizinle olalım.
Mutluluk olsun.
<laughs> Herkese iyi yıllar, herkese iyi yıllar olsun. 2021 mükemmel olsun. Hadi bakalım.
Çıt.